Hazır internette kaydırırken gelin L G S'de mutlaka bir sorunun geldiği internet konusunda, yani genel ağ konusunda güzel bir şekilde kelimeleriyle öğrenelim ve böylece interneti faydalı kullanmış olalım. Arkadaşlar burada L G S'de şu gördüğünüz sayfadan yüzde yüz bir soru geliyor. Nasıl yani hocam? Yani her kelimenin, her konunun, her ünitenin kendine ait kelimeleri var. Friendship'te bazı kelimeler var. İyi arkadaş, kötü arkadaş. İşte on the phone, teen life, in the kitchen. Her ünitenin chores, her ünitenin farklı farklı kelimeleri var. Bunu biliyoruz. Ama şu kelimeler var ya, emin olun neredeyse bütün ünitelerin içerisine sızdırılmış durumda ve bunları bilmeniz gerektiren kelimeler, sorular geliyor. Yani more daha fazla demek. Less daha az. Most çoğu, all hepsi, none hiçbiri, percent da yüzde anlamına geliyor. Mesela yüzde yüz gelir dedim ya, bu one hundred percent. Yani dolayısıyla bu kelimelerin anlamını bilmeniz lazım. Hatta bir tane de bonus olarak vereyim. Almost neredeyse demek. Bunların anlamını iyi bilin. Bunlar L G S'de aynı bu veri analizi gibi ya da tablo grafik gibi sorularda İngilizce'de geliyor. Sen bu kelimenin anlamını bilirsen tak soru yapıyorsun. Bunun anlamını bilirsen tak soru yapıyorsun. Bilemezsen soru gidiyor. Şimdi peki what do we use the internet for? Biz genel ağ niçin kullanıyoruz? Watching videos, şu anda yaptığınız şey video izlemek için. Playing games, oyun oynamak için. Chatting with friends, arkadaşlarımızla sohbet için. Studying, ders çalışmak, şu anda yaptığınız şey. Sharing photos, fotoğraf paylaşımı için. Örnek, I use the internet to watch videos. Ben genel ağı video izlemek için kullanıyorum demiş. Çok güzel. Şimdi internet yerine genel ağ kelimesini Türkçesini kullanmak daha faydalı. O yüzden ben burada onu da söylemek isterim. Şimdi bazı İngilizce kelimeler var ki bunları da bilmemiz lazım. Bunlar da soruda işimize yarayabilir. Download indirmek demek. Upload yüklemek demek ki biz çok fazla yapıyoruz. Fazla video yüklüyoruz biliyorsunuz her kanalda. Bizim yaptığımız en fazla şey upload yapmak, yüklemek. Log in giriş yapmak, log out çıkış yapmak. Connect bağlanmak, account hesap, search engine arama motoru mesela Google gibi. Confirm onaylamak, ignore görmezden gelmek. Addiction'da maalesef bağımlılık. Ekran süremizi kontrol ettiğimizde biraz fazla olduğunu görebiliriz. Bunu azaltmamız lazım arkadaşlar. Bilhassa L G S süresinde ne kadar az ekran süresi o kadar net diyebiliriz. O kadar fazla net diyebiliriz. Şimdi asking for clarification. Bir şey anlamadığımızda karşımızdakine şunu soruyoruz. What do you mean? Ne demek istiyorsun? Can you explain it more? Biraz daha açıklar mısın? Sorry, I can't follow you. Üzgünüm, seni takip edemiyorum. Yani seni anlayamıyorum diyebiliriz. Bir de internet güvenliği var. Internet safety. Be careful online. İnternete dikkatli ol. Ya da don't share personal information. Kişisel bilgilerini paylaşma. Dangerous people. Tehlikeli insanlar var biliyorsunuz. Şu anda sizin maalesef Instagram'da paylaştığınız fotoğrafları silseniz bile onlar bir şekilde insanlar tarafından kaydedilebiliyor. Sonradan aleyhinize kullanılabiliyor. O yüzden ben sizin yerinizde, sizin yaşınızda olsam asla internette hiçbir şeyimi paylaşmazdım. Mesela ben paylaşmıyorum bilirsiniz. Example, you should be careful about what you share online. İnternette paylaştıklarına dikkat etmelisin demiş. Ödüllü sorumuza geldik. Yorumlarınızı istiyoruz arkadaşlar. Çok seviyoruz yorum atmanızı. Videoyu beğenmeyi de unutmayın.